Anneler Günü'nün yaklaşmasıyla birlikte Bolu'daki çiçekçilerde hareketlilik başladı. 11 Mayıs Pazar günü kutlanacak Anneler Günü öncesinde vatandaşlar, anneleri ve eşleri için çiçek almak üzere çiçekçilerin yolunu tuttu. Bolu'da uzun yıllardır eşiyle birlikte çiçekçilik yapan Dilek Aytar, Anneler Günü'ne 2 gün kala sipariş yoğunluğunun başladığını, adrese teslim hizmetlerinin de sürdüğünü belirtti. Çiçek fiyatlarının, ürünün yerli ya da ithal olmasına göre değiştiğini ifade eden Aytar.
Anneler Günü ve özel günler olarak birkaç gün öncesinde yoğunluğumuz başlamaktadır. En çok rağbet gören çiçeklerimiz orkidelerimiz, saksı çiçeklerimiz, gül buketlerimiz, renkli papatya buketlerimiz mevcut. Bunlar yerli ithal olarak değişim göstermekte, fiyatlarında da değişim göstermekte. Şimdi orkide çiçeğimiz 500 liradan başlıyor, yerli ithal olarak değişkenlik gösterebiliyor. Saksı çiçeklerimiz 200 TL'den başlıyor. Buketlerimiz 300 TL'den başlayıp güllerimiz de 100 TL'den başlamakta. Onun yanı sıra yapay çiçeklerimiz mevcut. Kendi kaktüs aranjmanlarımız mevcut.